Evet, hiç vurmayacaksın sandım.
Mag, cover me.
Kanka İslam nereye bakıyorsun amına koyayım ya?
Bak bombayla kill aldım kanka. Ölüm bile iş yapar oğlum benim.
Cover me. Reload.
Crazy'ye zorlandın mı?
Bizim base tarafından gelecek. Bizim base tarafından gelecek.
Orada. Yok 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 yok. Aa var var var. Amına kodumun çocuğu bak. Sizden öğrenmiş. Ha hayırdır lan amına. Bir tane daha varmış arkadaşlar.
Ne döndü? Hadi abim bir kurtar.
Geldi yine içeride. Yakın. Helal, bir tane uzundan geliyor.
Anasını sikeyim bir can. İha.
Bitti.
Rahat ol.
Let's go this way.
Sniper kesiyor. Smoke at istersen. Aha.
At amına koyayım, ne var ne yok at.
Evet, sikim bitti hala.
Let's go this way.
Helal lan sana.
Adamın anasını sikerler ha. Oh, orospunun çocukları gelsinler buraya.
Şimdi lan o.
Adamın anasını sikerler.
Taş temiz. Oyun gitseydi senin yüzünden gidecekti amına.
Kes amına koyacağım bu orospu çocuklarını odaya çağırın.